Abi, adam kızın stüdyosuna geldi.
Yanında başka biri var mı?
Başka kimse yok. Yalnız ben buradayım abi.
Hazırlanın, çıkıyoruz. Bu gece geberecek o şerefsiz.
Tekrardan merhaba.
Hoş geldin.
Ne işiniz vardı o adamla?
Hepsini konuşacağız, merak etme. Geç içeri.
Hayırdır bayan, niye öyle bakıyorsunuz?
Ne varmış bakışlarımda?
Böyle. Daha önce bakmadığınız gibi. Size bir şey sordum.
Bir şey içer misin?
Hayır, içmem. Sizi dinliyorum.
Bana anlatman gereken şeyler var galiba Maraşlı.
Ne gibi?
Bilmiyorum. Onu ben sordum.
Yok, ben sorunuzu anlayamadım, ondan bahsediyorum.
Sorum şu. Bu garip ve dengesiz tavırlarını neye borçluyuz acaba?
Ne dengesizliğimi gördünüz?
Bir de soruyorsun yani.
Evet, soruyorum. Şu havalimanı mevzuyla ilgiliyse o konuda anlaştığımıza inanıyordum.
Biz seninle hiçbir konuda anlaşmadık. Tamam mı?
Bayan, ben sizi evinize bırakayım. Eğer burada kalacağım derseniz de ben dışarıda bekliyorum. Bu konuşmanın sonu iyi bir yere gitmiyor çünkü.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ne yapıyorsun?
Bu gece bana bazı cevapları vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Çocuk gibi kapıyı kilitlemek neymiş?
Sen de beni dağ evinde kitlemiştin, hatırlarsın. Ödeşiyoruz.
O seni korumak içindi.
Belki de. Belki de değil.
Bu ne demek?
Onu siz söyleyeceksiniz bayım.
Bayım?
Mesela Savaş'ın bizi o dağ evinde nasıl bulduğunu anlatmak ister misin bana?
Anlaşıldı. Aç şu kapıyı, benim asabım bozulmak üzere.
İstediği kadar bozulabilir senin asabın. Hiçbir yere gitmiyorsun, bana anlatacaklarım var.
Sesinizdeki ima hiç hoşuma gitmiyor.
Öyle mi bayım?
Öyle.
Geç içeri, konuşacağız.
Peki. Anlaşıldı. Gene birileri sizin aklınızı karıştırmış.
Aklım mı daha karışık yoksa kalbim mi bilmiyorum. Anlamama yardımcı olmak ister misin Maraşlı?
Bayan ne soracaksan sor. Böyle kapalı alan bende bak rahatsızlık yaratıyor.
Tesadüfe bak, ben de kapalı alanlarda kalmayı hiç sevmem. Ama kaldım, hem de seninle.
Ya adamlar peşindeydi senin, öldüreceklerdi, hatırlamıyor musun?
Evet doğru, ailemden biri beni öldürmek istiyordu değil mi?
Evet, ben de sana bunu ispatladım hatta.
Ozan dedin. Ozan aileden bile değil. Ya nasıl? Ozan mı yaptı yani? Salak Ozan mı yaptı bunların hepsini?
Evet, demek göründüğü kadar salak değilmiş.
Belki sen de göründüğü gibi değilsindir.
Ne demek bu şimdi?
Sen söyleyeceksin. Sen. Yeter artık. Ne işler çevirdiğini anlatacaksın bana.
Şirkette konuşsaydık abi. Niye çağırdın beni buraya?
Biri görüp babama yetiştirir diye ödüm kopuyor. Gel gideriz bir yerlere.
Peki.
Bayan verin artık anahtarı, gidiyorum ben, haydi.
Vermiyorum. Havaalanında beni öpmen de mi numaraydı? Ben gitmeyeyim diye mi öptün beni? Senin için kalayım diye mi?
Bu nereden çıktı şimdi?
Nereden çıktıysa çıktı. Cevap ver.
Ozan mı veriyor bu akılları sana?
Kim veriyorsa veriyor. Ozan'ı dövdün de mi yalan? Hı? Almışsınız adamı, kapatmışsınız, bir güzel de dövmüşsünüz. Bu da mı yalan?
Bunları Ozan söyledi sana değil mi?
Kim söylediyse söyledi. Doğru mu değil mi?
Evet doğru. Aldım dövdüm. Çaktım iki tane ağzına. Çünkü savaştan çalıştığını düşünüyordum. Anladın mı? Ama kandırmışlar hep topu salağa.
Bana niye anlatmadın peki?
Niye anlatayım, ne yapacaksın? Gidip çemkireceksin yine. Onu ben yaptım zaten. O mu anlattı sana bunları?
Evet o anlattı. Ve söylediği şeyler kafamı karıştırdı çünkü mantıklı.
Benim lafıma karşılık onun lafı öyle mi? Bana inanmıyorsun. O sünepe korkan lafına inanıyorsun öyle mi?
Evet öyle. Çünkü hepiniz yalancısınız. Hepiniz sadece yalan söylüyorsunuz. Bana başka hiçbir şey yok. Belli ki seni de çok yanlış tanımışım. Ne kadar da salağım.
Silahla mı vurur?
Bilmiyorum ki. Ama ben arbede olsun istiyorum. Yani boğuşma falan görelim.
Bence silahla vuracak.
İlhan silahla vurmayı beceremez.
Vuracak.
Peki var mısın iddiaya?
Varım. Nesine?
Ben kazanırsam kitap alırsın.
Kitap.
Hı.
Ben kazanırsam?
Solaryum ısmarlarım.
Ha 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 ha. Çok komik. Müzayedede güzel bir bıçak gördüm. Sen onu alırsın.
Tamam peki öyle olsun. Yine de inşallah silahla vurup seyir zevkimizin içine etmez tabii.
Edecek.
İlhan iyi misin?
İyiyim hayatım. Sen nasılsın?
Neredesin? Gel sen de biraz konuşsak. Sana anlatmak istediğim başka şeyler de var. Çok üzgünüm ben İlhan.
Ozan'la beraberiz şimdi.
Selam söyle.
Onun da çok selam var sana.
İlhan bir delilik yapmayacaksın değil mi?
Yemek yeriz, konuşacağız biraz. Eski günlerdeki gibi.
Bak sana yalvarıyorum bir saçmalık yapma.
Ha ne diyeceğim hayatım? Sadık'a söyler misin? Kazma kürek hazırlayıp kolay bir yere koysun.
Neden kazma kürek? Ne yapacaksın kazma kürekle?
Bahçede biraz işim var. Sen söyle Sadık'a.
İlhan bak yalvarıyorum beni korkutma.
Tamam, ben de çok öpüyorum hayatım.
İlhan, bak İlhan.
Selam var, çok özlemiş.
Aleykümselam.